Bak mesela Suriyeli mülteciler metroya bindiklerinde koltuklara oturmuyorlar, rahatsız etmeyelim diye. Ya bu insanları bu kadar korkutmak zulüm olur.
Evet.
Mesela Suriyeli küçük çocuklar yollarda kadına dileniyorlar, caddenin kenarında bir yere oturuyor. Arabalara yanaşmıyorlar korkudan. Bir iftira atarlar, bir şey yaparlar diye.
Evet.
Onun için ben vatandaşlık verilsin diye rica ettim hükümete.
Evet.
Allah razı olsun, daha 48 saat geçti geçmedi. Bak hükümet karar aldı.
Maşallah. Evet.
Hiç kimseden ben duymadım vatandaşlığa geçirilsinler diye.
Evet. Söylemedi, evet. Başka hiç kimse söylemedi.
Bir tek ben söyledim.
Evet. Maşallah.
Ben duyan olmuştur belki de ben görmedim yani.
Hocam siz söylemiştiniz. Tayyip hocam en az 3 çocuk diyordu. Şimdi milyonlarca çocuk nasip etti Allah dediniz.
Tabii ya, 3 milyon çocuğu olmuştur daha <laughs> ne olsun.
Evet.
Bayağı da terbiyeli, nezaketli insanlar.